Ali uyuma lütfen sınıfta. Seni yazacağım.
Ya ama öğretmen gelmedi ki.
Ama ben yazayım ya. Ali seni yazdım. Heh.
Öf ya öf. Ama neyse.
O zaman sınıfta uyuma. Öğretmen gelmese de teneffüs zili bitti.
Öf ama neyse.
Yani
Sadece göz bandım vardı o kadar ya.
ama yine de uyuduğunu gördüm Ali. O yüzden seni yazdım. Bir daha uyursan seni iki, iki yazarım.
Öf iyi tamam tamam. Ben de bari bir şeye mesaj atayım.
Hey Murat. Seni de yazıyorum.
Benim ismim Murat değil ki.
Bir şey olmaz mı?
Tamam.
Heh.
Tamam.
Parmak alayım şimdi.
Efendim.
Efendim Zerra. Zerre. Hayır Zerra. E şey, tuvalete gidebilir miyim? Tabii git ama iki dakikan var.
Ay tamam. Ay hemen. Hı. Allah hocam.
Tuvalete gidecektim.
Tamam git. Ay tuvalet nerede karıştırdım. Ama neyse. Dur tuvalete gideyim ben. <clears throat> Allah Allah.
Z- Hocam Ali ile Murat yazıldı.
Ha, tamam. Bir kez de yazılırsalar zaten şey yapacağım. Ay dur sen oraya oturmayacaksın.
Tuvalete var.
Ay. Ben de geleyim bari. Ay ben de geldim. Ama neyse herkes geldiyse ben <clears throat> derse başlıyorum. Dur sen de uzak durayım. Şunları sileyim. Akla tuttun mu bunları?
Evet, Murat'la Ali hocam.
Tamam bunları yazıyorum. Bir daha yazılırsalar eğer. Tamam. Şu. Hocam niye kamera getirdiniz okula? Allah Allah sana mı soracağım ya? Şunu da şöyle koyayım. Tamam.
Hocam bizim basketbol maçımız var. Gidebilir miyiz? Tüm erkekleri almamız gerek. Beden hocası bizi götürüyor.
Beden hocası mı? Bir dakika ben onunla bir konuşayım.
Şimdi izin vermişsin.
Tamam. Ama neyse ben onunla bir konuşayım. Tamam. Tamam gidebilirsiniz.
Beden hocasının dersi var. Sadece erkekleri alıyorum hocam.
Tamam. Ben de erkeğim.
Üç kişi zaten.
Aa dur ben erkek değildim ya.
Tamam.
Allah Allah kız kendini erkek sanıyor. Dur hemen gidelim. Ay dur. Ay kameram düşmüş.
Biz dersimize devam... Hocam biz dersimize devam edelim bence.
Evet.
Onlar gelince ya, benim defterimden bakıp yazabilirler.
Tamam. Tamam. Ee, bir dakika ya. Senin ismin neydi? Canım dedim yanlışlıkla.
Ee,
Ha tamam. Alya'ydı senin ismin. Ay dur. Neden ben böyle gittim? Hem. Öf ya, sen söylemeseydin ne güzel ders işlemeyecektik. Hey kavga, ay kavga etmeyin çocuklar, zaten ders işleyecek.
Ama bir şey yok ki, o öğretmenin zaten e, sadece ders yapacaktı. Biraz erken işlesin diye söyledim sadece.
Öf ya, bir de göz kırpıyor baksana.
Sen yapıyorsun bir kere. Lütfen yapma.
Allah Allah, sen göz kırpıyorsun bak.
Öf, seninle uğraşmayacağım.
Öf çocuklar, böyle kavga et.
Öğretmenim neydi, dersi söylediğim için sadece şey yapıyor.
Tamam çocuklar. Zaten ders işleyecektik ya. Şurayı şöyle. Bakın. Çocuklar bugün konumuz ay matematik şeyi çıktı ya. Heh, bugün konumuz bu. Buna şimdi ben yazıyorum şöyle tam. Tamam. Çocuklar bunu yazın siz defterlerinize. Ay. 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 Aa. Hocam ben de kitabımı unutmuşum.
Unuttum.
Kendi de unutsaydı çocuğum ya.
Öğretmenim ya.
Ay.
Yani dün gece koymuştum. Sonra çantamda yoktu gerçekten.
Allah Allah, gezmeye mi çıkmış?
Bilmiyorum hocam.
Öf ya, koca sınıf olduğunu hala bilmiyorum diyorsun. Benim de kalemim yok hocam.
Galiba yanlışlıkla koymayı unutmuşum.
Öf, yanlışlıkla mı olur bunun ya?
Ya sana ne kardeşim?
Sen de öğretmeni nasıl kardeşim dersi? Bir dakika ya, ne ara gece oldu?
Ben şey ben şey dedim. Öğretmenim kardeşim değil. Şu Aliye'yi söyledim ben ona.
Tamam. Bir dakika ya, neden gece oldu? Sabah olsun. Heh tamam. <laughs> Yapabiliyorum.
Öğretmenim daha öğlen bile olmadı.
Evet, daha demin şurada geceydi ya. Tamam. Tamam çocuklar, yazdınız mı?
Evet öğretmenim.
Tamam. O zaman şimdi bir tane daha yapacağım. Dur hangisiydi? Heh, bir de bunu yazın. Öf hocam ne zaman bitecek?
Daha, daha on beş dakika var.
Hayır. Hayır.
Susun lütfen. Yazıyoruz burada.
Cidden ya, sus lütfen. Ama neyse şuradan ee, bir dakika ya. Ama neyse. Ee, şey e, şimdi tahtadan yazı yazacağız. Şurası açılsın. Tam tahtadan şimdi. Evet, bunları yazın çocuklar.
Tring tring.
Hocam herkes bitirdi. Emre zil çaldı. Teneffüs on dakika.
Tamam hadi gidip teneffüsünüzü yapayım. Ben de var şunları sileyim de. Telefon bakayım.
Arkadaş, arkadaşlarımız gelince benim defterimden baksınlar.
Tamam. Ama bakayım onların satına. Tamam.
Galiba öğretmenim erkekler geliyor.
Ay. Ay ne güzel maçtı ya. Biz kazandık değil mi? Aynen aynen. Çok güzel maçtı.
Kazandınız mı?
Evet. Bizim sınıf kazandı.
Yaşasın.
Johnny, ay Johnny dedim ya yanlışlıkla. Sen neden geldin? Ha tamam. Tamam çocuklar bir dakika. Şimdi tekrar yazı yazmaya devam ediyoruz. Hayır.
Benim defterden bakabilirsin. Ne yazdığımıza.
Ya bir de onu mu yapacağız? Hayır ya. Üf.
Bir, bir sürü yazı yazdık bir kere.
Üf ya üf. Keşke olmasaydı. Ay bir dakika çocuklar. Ee, şey benim telefonum çaldı da. Kızım sen e, başkanlığa geri dön.
Tamam öğretmenim.
Tamam. Alo.
Hey Murat! Birisiyle mes mesaj atma lütfen. Seni yazıyorum.
Ay tamam dur.
Ha, bir daha e, bir daha eğer öyle yaparsan iki olursun.
Hayır iki oldu.
İki yani iki kere yazılırsın.
Üf zaten ilk kere yazıldı. Aman çaktırmayayım.
Lan
Öf ya.
beni fark etmedi.
Ay. <laughs>
Aa! Ne?
Seni de hemen yazıyorum. Evet iki iki iki.
Ama sen bir kere yazıldın. Var. Ali
Ama boş ver.
Ali seni de yazdım. İki kere yazıldın. İkiniz de ödev cezası alacaksınız.
<laughs> Aman neyse. Evet.
Şimdi öğretmen geliyor.
Aman neyse ya. Aa.
Öğretmenim Ali ile Murat iki kere yazıldılar.
Tamam o zaman onlara ekstra ödev verelim. Zaten bu son derslerimiz. Yani şey iki tane bu ikinci dersti. Üç tane ders sonra zaten öğle yemeği olacak. Ondan sonra iki dersi zaten matematik öğretmeni gelecekti. Bir dakika. Tamam şimdi geçebilirsin. Onlar ben ekstra ödevlerini hazırlarım zaten. Şunları da sileyim. Tamam. Şimdi şunları yazıyorsunuz.
Hocam yani çok şey yapmış. Yazayım. Üf, ben de yazayım bari.
Yalnız hocam, e neydi? Neydi Murat'la hep Ali mesajlaşıyorlar. Böyle hep bir, birbirlerine kağıt atıyorlar.
Ay bir dakika dur.
Ellerine bakın, kağıt var.
Ama neyse. Ee, bunlar da şey yazmış. Öf ya ne güzel. Mesajlaşın cidden. Bu arada hocam benim de kitabım yok. Öf ya kendinizi de unutsaydınız bari.
Öğretmenim zaten yarın getirirler.
Öf sen sus.
Evet tamam öğretmenim.
Ya ben sana bir şey dedim. Ben dedim sana ya. Öğretmen dedi sanki. Hi. Dur bir dakika. Burada ekstra kitap vardı. Bunu Johnny'ye verelim. Ay Johnny dedim yanlışlıkla. Bu Murat'tı. Murat mıydı?
Evet Murat da öğretmenim.
Tamam. Bazen karıştırıyorum da eski öğrenciler. Ha tamam. Üf, canım sıkıldı.
Öğretmenim hepimiz yazdık.
Tamam bunu silelim. Ee, drink drink. Evet evet e, zil çaldı. <coughs> Şimdi ben öğretmenler odasına gidiyorum. Çocuklar size teneffüse çıkın. Oh sonunda be ya. Vallahi mesajlaşma kağıdımızı da çöpe attı ya.
Oh be. Gel kanka dışarı çıkalım. Teneffüs bitmiştir.
Drink drink. Of ya ne çabuk bitiyor bu teneffüslerde.
Ben başkanım mı? on dakika teneffüsümüz var. Güzel kullanın lütfen. Lütfen uyanır mısın? Adın e, Alya'ydı. Alya seni yazdım.
Ay.
Uyuyan. Alya, uyuduğun için seni yazdım.
Öf ya tam uyumuyorum uyumuyorum al.
Uyu, uyumasaydın o yüzden seni yazdım. Eğer bir kere daha uyursan seni iki kere yazarım.
Şey parmak
Efendim, efendim Zerra.
ee, şey tuvalete gidebilir miyim?
Tamam ama hızlı ol.
İhtiyaçlarınız varsa parmak kaldırarak söyleyebilirsiniz. Ne yaptın Zehra? Hızlı git tuvalete.
<laughs> Hocam yine tuvalete gidiyordum.
İyi.
Allah aşkına ya. Nedir bu tuvalet sevdanız?
Öğretmenim ee, neydi? Ee, Ali Alya uyuduğu için onu yazdım Ali'yi.
Tamam. Onu da deftere ekliyoruz.
O da iki kere oldu.
Tamam o zaman onu da vereceğiz. Aman neyse şimdi çocuklar bunu da yazacağız. Bu derslerimiz hep yazıyla geçecek yani. Neden diye sormayın. Bu konular çok önemli.
Öğretmenim Zehra geliyor.
Üf. Ama nedir bu benim tuvalet sıkıntım ya. Ay.
Lütfen çok az yiyecekler. Bak böyle katı yiyecekler yeme, hemen geçer tuvaletlerin.
Tamam. Aman neyse. Hadi. De.
Bunları yazıyoruz Zehra.
Tamam. Yaz. Aa, yazamıyorum. Hah, yazabilirim. Şöyle şöyle. Tamam çocuklar. Hepiniz yazdınız mı?
Evet öğretmenim.
Tamam.
Yani evet hocam.
Tamam. Bu üçüncü ders bu arada. Şimdi bunları da yazdım. Üf. Ne güzel yazmayacaktım işte ya.
Ya yazın yazın.
Allah Allah.
Hocam bunları da yazdık.
Tamam. Ay ne hızlıymışım ya. Drink drink. Ay yine mi teneffüs bitti? Ne çabuk geçiyor bu dersler.
Öğretmenim ders sadece yarım saat, otuz dakika yani.
Hey tamam. Çocuğum. Aa, çok yorulmuşum. Sadece bir dersim kaldı ne de olsa. Öf ya kanka gel.
Öğretmenim Türkçe, Türkçe ile ilgili ne ödev vereceksiniz?
Ya bir ders kaldı ya, son ders vereceğim.
Ha.
Hadi biz çıkalım.
Tamam kankam geçsin.
Neyse ben de bari uyuyayım. Şuradan uyuyayım.
Ama teneffüs bitince lütfen uyuma.
Tamam.
Al Alya.
Tamam. Öf ya. Ben ne yapacağım ki ya? Üf. Canım sıkıldı. En iyisi resim çizeyim. Evet resim çizeceğim. Resim çizeyim. Böyle resim çizeceğim. Hey sırana resim çizme.
Şimdi teneffüs bitmiş. Diri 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 diri.
Ay ya ne çabuk geçiyor bu teneffüslerde derslerde.
Ya. Hemen geçin yerinize.
Ben zaten buradayım <laughs> çocuğum.
Hatta pardon öğretmenim. Size olmadığınız, sizi görmedim de. Öğretmenim Ali hala uyuyor. Televizyonunu görmedim. Z- zaten dersini... Ha, şimdi uyandı.
Uyandım uyandım. <sighs> Tamam çocuklar. Şimdi son dersimiz. Ee, şöyle yazalım yazalım. Bunları da defterinize geçirin. Sonra da ödev vereceğim. Tamam. Yazalım hepimiz. Yazalım hepimiz. Ben de yazayım şöyle.
Hocam ne kadar yazı yazdık. Baksanıza iki sayfamı bitirdim resmen.
Allah Allah, iki sayfa ne ki? Aslında bugün on sayfa e, yaptırma, yazdırmaya planlıyordum ama olmadı işte, yetişmedi. Ama neyse.
Öğretmenim bu dersten sonra öğlen yemeği değil mi?
Evet şimdi e, ödevinizi veriyorum Türkçeden. Bunlar.
Ee, kırk sekizden elliye kadar mı?
Evet. E, bir de e, şu e, şimdi size verdiğim denemeleri yapacaksınız.
Tamam.
Üç tane deneme var.
Tamam öğretmenim az.
iki yüz sayfalık. Şimdi yazın. Ben şimdi gidiyorum çocuklar. Ama
Öğretmenim tahtayı silmeyecek misiniz?
ha doğru ya. Sileyim. Tamam şu kamerayı şurada bırakıyorum. Ben gideyim.
Bay bay hocam.
Görüşürüz. Ama neyse biz de öğlen yemeğine çıkalım. Gelin.
Hadi kankiliz beraber zaten aynı yere gidiyoruz.
Tamam. Aman biz kaldık. Biz de burada yiyecektik zaten. Aman de öğretmenler odasıydı var.
Aa, matematik öğretmeni merhaba. Biz de öğlen yemeğine çıkıyorduk.
Tamam çıkın. Ben de öğretmen odasında var yiyeyim. Ay ben de daha burada bekliyorum. Ama neyse. Kamerayı da burada unutmuş ya Alice. Tamam. Ama neyse.
Öğlen yemeği bir saatti değil mi?
Evet. Ay zil çaldı yine ya. Öf. Ne çabuk gitti.
Bir saat ne çabuk oluyor.
Cidden. Gel bakalım de gidelim yine.
Ay yer, yer yerimizi değiştirdik ya.
Yanlış yaptım.
Ama neyse. Öğretmenim. Efendim. Tuvalete gidebilir miyim?
Hocam bu derste hep eşi istiyor tuvalet izni.
Ama neyse hadi git. Ee, ama neden benim bu kadar tuvaletim geliyor?
Iıı, çok...
<laughs> Çocuklar, arkadaşınız birazcık tuvalet sıkıntısı vardı, siz onu anlamayın.
Öğretmenim galiba kabız olmuş.
Evet çocuklar <laughs> olabilir. Ama neyse ben ne gülüyorsam. Şimdi çocuklar şunları defterinize geçeceksiniz. Bir dakika dur, nerede matematik? Heh işte bunu. Sonra yeni konuya geçeriz. Tamam.
Öğretmenim Zehra geliyor.
Ee, yine bir ya. Ee. Aman neyse hadi. Ee, tamam sen de bunları yaz. Zehra.
Hocam yazdık.
Tamam. Ee, şimdi yeni konuya geçeceğiz. Bu yüzden e, şuradan şey böyle yeni konunun başlığını yazayım. Tamam. Eyvah. Bu konu da bayağı zormuş. Ben bile çözemeyeceğim.
Benim babam eskiden bana öğrettiği için bana çok kolay geliyor öğretmenim. Hani ben tekrar etmiştim. Şimdi tekrar ediyorum.
Ne yapayım? <laughs> Ama neyse ya ben ne dedim daha demin. <clears throat> Ama neyse.
Ya.
Ya Zehra!
Zehra, eğer tuvaletin varsa öğretmenden izin izle. Eğer izin veriyorsa lütfen tuvalete git.
Şu an tuvaletim yok ki.
E niye o zaman e, ne tıklıyorsun?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Yani osuruyorsun. Ya öğretmenim Zehra galiba tuvalete ihtiyacı var.
Tamam ben gidiyorum. Tutamayacağım. Ay.
Zehra. Cidden mi ya? Hemen gitsene öğretmenden izin alıp.
Ama neyse ya. Siz bunu yazdınız mı?
Evet hocam.
Tamam o zaman siliyorum.
Zehra geldi hocam.
Tamam. Ee?
Tuvaletin olmadığına emin misin Zehra?
<laughs>
Kabız olduysan istersen eve git. Evin yolunu zaten sen tek başına gidiyorsun eve.
Cidden iyi olur.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, bu ne biçim sınıf.
Öğretmenim WhatsApp'a atın siz bunları, Zehra da yazsın.
Tamam. Şunları atayım bari. Tamam çektim. Atıyorum. Evet, bunu yazdınız mıydı?
Öğretmenim zil çaldı. Diririt. Deri ne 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 ne.
Bu ne biçim zil ya? Okul zilini de değiştirmişler. Tamam neyse, ikinci ders görüşürüz çocuklar.
İkinci ders değil ki, son ders, bir dahaki ders öğretmenim.
Evet. Ama neyse hadi.
Öf ya, kankam da gitti.
Şimdi ben kiminle takılıyorum?
Evet. Asıl onunla takılıyorum, kankam oydu.
<laughs> Öf ya kızım herkese takıl işte. Neyse. Evet. Ben var birazcık telefon.
Deri derit, deri derin, derin derin. Öğretmenim ders zili başlıyor.
Ay ben de geldim. Ay şunu kapatayım. Tamam. Size gelin. Tamam. Ee, neyse. Ee, şimdi şey şu kon şunları da yazacaksınız. Sonra şey yapacağız zaten. Sonra da ödevlerinizi yapıp zaten sizi göndereceğim. Tamam. Ee, yazalım. Evet yazdınız mı çocuklar?
Evet yazdık hocam.
Tamam şimdi ödevleri.
Bunları da WhatsApp'a göndereceğiz.
Ha doğru ya. Ay yanlışlıkla sildim ya, tekrar yazacağım.
Öğretmenim şunlar yazıyordu.
Ay, ay yanlışlıkla yeşil yazdım ama boş ver ya. Çıkırt tamamdır. Evet çocuklar şimdi ee, ödevinizi de yazıyorum. Gidin.
Bunu da WhatsApp'a atın hocam.
Çıkırt tamamdır. Tamam şimdi gidebilirsiniz. Ben de bari gideyim. Oo. Kamerayı da alayım.
Silelim şunları.
Tamam. Ben de eve gideyim. Ay ne yorucu gibi gündü ya. Çocuklar siz neden burada oturuyorsunuz?
Deri derit, deri derin. Hocam saat üç oldu, artık gitme vakti.
Tamam siz gidin. Ben. Yaşasın ya sonunda. Ee, araba alacaktık biz bugün. Zengine bak ya. Ben daha şeye karnımı doyuramıyorum yani.
Bizim ben servisle gidiyorum.
Aa ben de gidiyorum.
Bu kalem kutu kimin?
Şey şeyin de o. Benim de. Öf sonunda uyuyabileceğim ya. Çok mutluyum.
Ya sen elini nasıl göreceksin? Servisle gidiyorsun ya sen de.
Ay doğru ya.
Ben de servise gidiyorum.
Ay ay tamam tamam uyumayacağım. Aman bu ne biçim. <laughs> Ya sen gitsene. Ay tamam.
İzle.
Ben gidiyorum. Ama neyse ben de gideyim hemen. Çok güzel oldu.